Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir alışveriş yaptım, onu göstereceğim. Neler aldım neler. Neler aldım neler. Pijama üstümü görüyorsunuz. Bunu da Trendyol'dan almıştım zaten. Şimdi size alışverişimi göstereyim neler aldığımı. Şimdi şöyle bir kese aldım. Bunu Gratis'ten aldım arkadaşlar. Paketini çıkarttım. Bu keseyi e, bu güzellik merkezinde bir işlem yaptırdım. Ondan sonra bana şey dediler. E, güzellik merkezinde işte kese almam gerektiğini ve kullanmam gerektiğini söylediler. O yüzden kese aldım arkadaşlar. <laughs> Şöyle bu şekilde kese kullanmak için aldım. Ben bunu şöyle bir kenara koyuyorum. Telefonum ısınmaz umarım. Şöyle yapalım. Keseyi gösterdim size zaten şu şekilde. Telefon, telefonum da zarar görmesin istiyorum açıkçası. Devam ediyorum hemen ne, neler aldım. <sighs> Çok yorucu, çok yorucu bir gün gibi geliyor bana yani. Ya yurtta video çekmek çok zor arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum neler aldım. Evet. Reklam değil arkadaşlar. Rossmann'dan bunu aldım. Rossmann'dan kendime şöyle glitterli oje aldım. Mor markasının. Bu şekilde. Bir de şöyle Golden Rose'unu aldım. Bunu ayağıma da süreceğim. Elime de süreceğim. Bu şekilde ikisi de çok güzel bu arada gerçekten. Evet arkadaşlar. Devam ediyorum hemen. Hemen hemen hemen. Watsons'tan bir şey aldım. Merak ediyor musunuz ne aldığımı? Size göstermek istiyorum. Tabii ki de bu renk saç boyası aldım. Bir değişime ihtiyacım var. En son Nisan'da boyamıştım saçımı. Nisan'da boyadıktan sonra şöyle küllü bir sarı aldım arkadaşlar. Bu küllü sarıyı kullanmak için aldım. Şu şekilde. Rengi gerçekten çok güzel yani. Umarım istediğim renge ulaşırım diye tahmin ediyorum. Devam ediyorum. D N R'dan bir alışveriş yaptım. Bitmiyor tabii ki de alışverişlerimiz. Alışverişim ne zaman, niye bitsin değil mi? D N R'dan ne aldım? Hemen onu da göstermek istiyorum. D N R'dan Şöyle Y D S defteri aldım. Y D S'nin İngilizce. E, bu Y D S İngilizce kelimeleri yeni çıkmış. Eylül iki bin yirmi beşte çıkmış arkadaşlar. Y D S sınavı dil sınavı biliyorsunuz. Y D S sınavına girmeyi düşünüyorum. O yüzden böyle bir şey aldım. Ki, e, benim bana da yardımcı olur diye. Burada, e, kitabı da inceledim bu arada. Kitapta da gördüğüm böyle mesela kelimeler filan. Discovery mesela keşif demek. Bunlar hep discovery, very diye okunuyor. Discovery. Çok komik. Discovery diye okunuyor. Mesela bu, bu kelimelerin hepsi Y D S için, e, gerçekten gerekli kelimeler. Zaten Eylül'de çıkmış bir kitap arkadaşlar bu. Bunu alayım dedim. İngilizceme de hem desteği olur, faydası olur diye böyle bir kitap aldım arkadaşlar. E, bakayım başka ne yazıyor. Child, Child Labor, Labor çocuk işçiliğiymiş mesela. Domestic violence, ve, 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 violence, violence gibi bir şey. Aile içi şiddet demekmiş mesela. O kadar güzel. Loss mesela zarar, profil, profit kar demekmiş mesela. Loan krediymiş mesela. Debt, debt borç demekmiş. Debt diye okunuyor. Ve o kadar güzel, e, mesela contribute diye bir şey var. Kirlenme, bulaşma. Threaten, impact, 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 tehdit etmek. Burada kelimeler var ve bu kelimeleri de cümleye koyuyorsunuz. Ben içeriğini gerçekten çok beğendim kitabın. Y D S için çalışmak için aldım arkadaşlar. Bir de ben D and R'dan böyle bir kırmızı kalem aldım. Bunu yüz yirmi T L gibi bir para verdim. Ee, sebebi de böyle bir kırmızı kalem istiyordum zaten. Ee, özellikle ders falan çalışırken, not çıkarırken kırmızı kalemsiz olmuyor biliyorsunuz. Ben de o yüzden kırmızı kalem aldım arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Başka ne aldım? Belki merak ediyorsunuzdur. Bir D L çantasını koyayım. Böyle Cadılar Bayramı bu Nisan, e, Nisan iki bin yirmi beşte çıkmış bir şey. Cadılar Bayramı için böyle poster şeyi aldım arkadaşlar. Bunu hemen açmak istiyorum. Merak ediyorum çünkü içeriğinde ne var. Bu, bu yıl çıkmış ama ben tabii ki bu yıl Nisan ayında çıkmış. Nisan ayında ben Kıbrıs'taydım bu yıl biliyorsunuz. Ki buna yetişemem zaten. Yetişemem de çok <laughs> normal yani bence. Bunu hemen açayım, göstermek istiyorum neler oldu. Zaten Hollywood'un olduğunu biliyorsunuz siz. Ya biliyorsunuzdur. Burada bir çift göz gördüm. Vay. Bir çift göz. Evet, şöyle çıkartıyorum. Bunda bir şey yok gördüğüm kadarıyla. Şöyle boş burası zaten. Böyle bir dergi var. Sihirli Gece Partisi diye ama çok güzel. Bak Şimdi içinde göz görüyor musunuz bilmiyorum. Göz var. Ağız var. Diş var. Bunu herhalde kesiyoruz. Vampir dişi falan oluyor bu. Ya ben tam çözemedim açıkçası. Burayı keseceğiz herhalde büyük ihtimalle. Tamam. Şöyle hemen size neler olduğunu göstereyim. Bayağı bir şey var içinde. Ben çok beğendim gerçekten. Şans, aşk, güç, korku. Bunu benim bir incelemem lazım. <laughs> Ciddi anlamda bir incelenmesi gerekiyor. This is Halloween. Halloween'ı yeni atlattık biliyorsunuz. Geçtik. Ben bunu bir inceleyeceğim yani. Gerçekten güzel bir şey benziyor. Ama işte içinde, gözlüğü içinde mesela o, o kötü oldu. Gözlüğün içinde olması kötü çünkü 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 burayı mı keseceğim ben yani? Hop bir dakika. üç D kapı süsü, cupcake süsleri, havalı dergi, iksir etiketleri, parti davetiyeleri, çılgın çıkartmalar, selfie aksesuarları, korkunç tatlı tarifler, uçan hayalet süslemeleri. Bunun içindekiler de büyük ihtimalle giriyor buna. Neyse bakarız arkadaşlar. Alışverişim böyle, tamam mı? Beni izlemeye devam edin arkadaşlar. Beni izlemeye mutlaka devam edin. Devam edeceğinize <laughs> söz verin. Çünkü bakın fedakarlık yani yapıyorum gördüğünüz gibi. Ben hmm, bugün zaten gezdim. Şimal A V M var arkadaşlar. Burada Rize'deyim biliyorsunuz. Burada gezdim böyle. Böyle bir alışveriş de yapayım dedim. Beni görüyorsunuz ki. Ama size odaklıyım. <laughs> Neyse arkadaşlar, video bir sonraki videoda görüşürüz.